Merhaba sevgili boğalar. Bugün finansman konusunda yeni açılımlar yaratabilecek fikirler üretebilirsiniz. Bunları kendinize saklamayın ve ilgili kişilerle görüşmeler için hazırlanın. İşbirliği yaptığınız kişiler veya partneriniz fikirlerinizi beğenebilir ve harekete geçebilirsiniz. Bugün yirmi iki Nisan iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah sekiz otuz dokuzda Koç burcundaki Uranüs'te sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Hareketli bir gün geçirebiliriz. Ancak Ay gün boyu boşlukta kalacağı için değişken ve yüzeysel konularla da ilgilenmemiz mümkün. BOĞA burcunda ilerleyen Merkür, Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Zihnimizi maddi konular, somut ve pratik değerlerle daha fazla meşgul edebiliriz. İşe yarar, verimli fikirler üretmemiz mümkün. Akşam saatlerinde İkizler Burcu'ndaki Venüs, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak. Sosyal enerjimiz çok güçleneceği için sevdiğimiz kişilerle birlikte olabilir, sanat ve eğlence içerikli organizasyonlara katılabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz